Değerli dostlar, Doğa ve Sürdürülebilirlik Derneği'nin organizasyonu ile bir canlı yayında sizlerle beraberiz. Ee, ben bu yayında moderatör olarak derneğimizin aynı zamanda bilişim sorumlusu Serkan Akbilir program moderatörlüğünü üstlendik. Bu yayınımızda e, gerek dünya gerek Anadolu coğrafyasında yoğun şekilde ekilen ve üretilen buğdayı işleyeceğiz. Yayın konuğumuzu hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Aynı zamanda derneğimizin e, bilim danışmanı da olan Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Saime Ünver İkinci Karakaya. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey.
E, teşekkür ederim hocam. Bizi kırmadınız, vakit ayırdınız. Üniversiteden programımıza bağlanıyorsunuz. Tekrar tüm üyelerimiz ve yayını izleyecek dostlarımız için teşekkür ediyoruz. E, hocam ben ilk
Ben de teşekkür ediyorum.
Tabii, teşekkür ederiz hocam. Hocam ben ilk sorumla e, hemen başlamak istiyorum. E, en eski kültür bitkisi buğday mıdır ve buğday neden e, gerek dünyada gerek ülkemizde bu kadar önem arz etmekte?
Evet. Ee, şimdi gerçekten dünyada şöyle bir baktığınızda kültüre alınan en eski bitki buğdaydır. İnsanlar önce buğdayı kültüre almışlar bitki olarak. Hayvan olarak da koyunu evcilleştirmişler. Neden? Çünkü bizim bir atasözümüz var. Belki de çok duymuşsunuzdur ama onun anlamını açıklamak gerekiyor. Atalarımız ne demişler, büyüklerimiz? Buğdayla koyun, gerisi oyun. Aslında bu atasözünün bize vermek istediği mesaj çok güzel. Neden biliyor musunuz? İki canlı, biri bitki, biri hayvan. Peki bu iki canlının nasıl bir ortak özelliği var? Şöyle bir ortak özelliği var. İkisinin de kullanım alanları çok fazla. Yani siz e, buğdayın ekmeğini, makarnasını, bulgurunu, irmiğini, bisküvisini, her şeyini kullanırsınız insan beslenmesi için, hayvan beslenmesi için de kullanırsınız. Aynı zamanda hayvan, koyun için de öyledir. Etinden, sütünden, yününden, gübresinden, yarar, derisinden yararlanırsınız. Onun için eğer buğdayınızla koyununuz varsa beslenirsiniz, karnınızı doyurursunuz.
Ve ilk kültüre alınan bitkimiz buğday. Yani buğdayın hem insan beslenmesi için hem de hayvan beslenmesi için çok önemli olduğu olduğundan dolayı insanlar ilk kez kültüre buğday almışlar. Buğday yetiştiriciliğiyle başlanmış. Tabii ki buğday yetiştiriciliğinden sonra ne var? İşte diğer bizim serin iklim tahıllarımızdan arpamız var. Daha sonra çeltik var. Daha sonra koca darı var. Yani şöyle bir e, evrim şemasına baktığınızda en eski kültür bitkisinin buğday olduğunu görüyoruz. Ve buğdayın bu kadar geniş alanlarda yetiştirilir olmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda da şöyle bir cevap buluyoruz. Buğday adaptasyon yeteneği çok yüksek olan bir bitki. Bu ne demektir? Her türlü iklim ve toprak koşullarına uyum sağlayabilecek çeşitleriniz vardır. Dolayısıyla çok geniş alanlarda yetiştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla adaptasyon özelliği yüksek olan bir bitki. Bu koyun için de geçerlidir. Koyun da çok kolay adapte olur. Hemen şöyle bir inekle koyunu düşünün. Nedir? İneği ya da daha doğrusu büyük başla düşünün. Büyükbaş için özel bir yetiştirme alanı düşünürsünüz. Ama koyun öyle değildir. Meralarda otlar, yine etini, sütünü, yününü verir. Aynı onun gibidir. Onun için ben hep atasözünü açıklarken, yani buğdayla koyun atasözünü açıklarken bunların beslenme açısından, adaptasyon özellikleri açısından, ekonomik yönünden ve bir de yetiştirmesinin kolay olmasından dolayı açıklarım. Yani bu atasözünde bana dört tane çok güzel mesaj var. O mesajı açıklarım. Dolayısıyla da en fazla ekim alanına sahip olan, uzun yıllar öyleydi, buğdaydı. Ama şu anda buğday ekim alanı yönünden e, ve üretim yönünden mısır ve çeltikle yer değiştirebiliyor. Yani ama uzun yıllar dünyada ve Türkiye'de en fazla ekim alanına sahip olan bitki buğdaydı. Şu anda Türkiye'de yine en fazla ekim alanına sahip olan bitki buğday. Ama şu var, bunu da burada rakam olarak e, zikretmeyeyim ama biz bir dönem dokuz onda altı milyon hektara kadar ulaşan ekim alanlarımızı, buğday ekim alanlarımızı şu anda yedi milyon hektar civarına kadar indirdik. Bu ekim alanlarındaki azalma e, üretimde Allah'tan çok büyük bir azalmaya neden olmadı. Neden derseniz yetiştirilen çeşitlerle, verim potansiyeli yüksek olan çeşitlerle üretimi dengelemeye çalışıyoruz. Ama ben ekim alanlarının bu kadar azalmasını e, çok doğru bulmuyorum açıkça söyleyeyim. Çünkü buğdayın her türlü bitkiyle ekim nöbetine girebilecek özel bir tarla bitkisidir. Dolayısıyla ekim alanlarını azaltırken bizim buğday e, üretimimizin ihtiyacımızın da planlanması gerekiyor. Nedir buğday üretimimiz? Yıllara göre yirmi milyon ton civarındadır. Bazı yıllar on sekiz milyon tona iner ama genel olarak on sekiz yirmi milyon ton arasındadır. Daha fazla olamaz mı? Neden olmasın? Daha fazla üretelim, daha fazla satış potansiyelimiz olsun. Çünkü biz e, buğdayı stratejik bir ürün olarak en başa koymak durumundayız. Dolayısıyla bizim Türkiye'nin e, coğrafi yönünden, iklim yönünden baktığınızda e, yetiştirilebilecek en özel kültür bitkisi buğdaydır. O nedenle bizim buğdaydan vazgeçme gibi bir lüksümüz asla olamaz. Onun için çok önemlidir buğday.
Teşekkür ediyorum hocam. Evet, anlıyorum hocam. Hocam ikinci soruma devam etmek istiyorum. Ee, belki üreticiler ve sizler bu konuyu biliyorsunuz ama biraz bir tüketiciler için yabancı gelebilir. Buğday türleri ve çeşitleri dediğinde ne anlamalıyız?
Evet.
Ee, bir de çok tartışılan bir konu muhtemelen. Gerçi her şeyde var ama buğday galiba biraz daha önemli. Buğdayın genetiği günümüzde değiştirilmiş midir?
Değil mi? Çok güzel bir soru. Ee, çok samimi söylüyorum. Ben bunu her yerde anlatmaya çalışıyorum. Belki görsel olarak elimde görebilecek misiniz bilmiyorum.
Evet.
Bizim buğdayın, e, çok yakından da bilemiyorum. Şöyle kameraya göstermem gerekiyor herhalde. Şu anda bildiğimiz siyez buğdayı olarak tanımladığımız buğday başağını görüyoruz. Bu nedir? iki N eşittir on dört kromozomlu bir buğdayımız. Buğdayın kromozom sayısı yedi ve yedinin katları şeklindedir. Bunlar on dört kromozomlu siyez buğdayımız, bakın görüyorsunuz. Ve bundan sonra göreceğiniz makarnalık buğdayımız, ki biz bunlara tetraploid buğdaylar diyoruz. Bunlar yirmi sekiz kromozomludur. Heksaploid buğdaylarımız, yani ekmeklik buğdaylarımız da kırk iki kromozomludur. Buğdayın evriminde şöyle baktığınızda buğdayın evriminde bu e, diploid, tetraploid ve heksaploid buğdayları görüyoruz. Bu buğdaylar bizim Latincesi triticum cins olarak triticum cinsi doğada doğal melezlemeler geçirmiş. Hangi cinsle? Aegilops cinsiyle. Aegilops cinsiyle doğal melezleme, arkasından kromozom sayısının iki katına katlanmasıyla şu anda kültürü yapılan bitkilerimiz, yani tetraploid ve heksaploid buğdaylarımız ortaya çıkmıştır. Buğdayın genetiğiyle oynanmamıştır. Şöyle yanlış bir ifade kullanıyoruz. Hani biraz önce söylemiştim ya, buğdayın kromozom sayıları yedi ve yedinin katları şeklindedir. on dört, yirmi sekiz ve kırk iki demiştim.
Ee, bir hocamız buğdayın kromozom sayısı kırk dokuz dedi. Buğdayın kromozom sayısı kırk dokuz olamaz. Evet, kırk dokuz da yedinin katıdır ama kırk dokuz kromozomlu buğdayın yaşama şansı yoktur. Bakın bizim buğdaylarımız on dört, yirmi sekiz, kırk iki dedim. Nedir? yedinin e, iki, dört katı, iki katı şeklindedir ve bunların e, mayoz bölünmede eşleşmeleriyle fertiliteleri devam ettiriliyor. Dolayısıyla buğdayda genetiği değiştirilmiş, genetiği oynanmış ticari bir çeşidimiz yoktur. Hatta hemen yeri gelmişken şunu da rahatlıkla söyleyeyim. Hani der diyoruz ya organik buğday diye. Evet, organik buğday yetiştiriciliği var, organik buğday var. Ama zaten benim buğdayımın organik e, özellikleri çok fazladır. Yani şunu siz hasat ve harmandan sonra gördüğünüzde herhangi bir e, kalıtsal, herhangi bir e, bir kimyasal yoktur. Herhangi bir zararlı yönü yoktur. İşleme sırasında bazı değişiklikler olabilir. Ama sonuçta benim buğdayım insan beslenmesi, hayvan beslenmesi için en temel gıdadır. Dolayısıyla o yanlış kelimenin de altını çizerek söylüyoruz. Buğdayda genetiği değiştirilmiş ticari çeşidimiz yoktur. Buğday şu anda e, en temiz, en saf besin maddelerinden biridir. Ama bunu şunu söylerken de e, belirtmek istiyorum. Örneğin e, buğdaydaki glutene duyarlı olan çölyak hastaları var. Onlar için tabii ki buğday tüketilemiyor, buğday tüketemiyorlar. Onlar da glutensiz gıdalarla besleniyorlar. Ben onlar için de mutlaka buğday tüketin demiyorum. Ama bizim beslenme alışkanlıklarımız için buğday çok temel bir besindir. Ve biz şunu karıştırmayalım. Serkan Bey, çok özür dileyerek söylüyorum. Şunu karıştırmayalım. Evet, buğdayımız, ekmeklik makarnalık buğdaylarımız, bir de şu son zamanlarda çok duyduğumuz siyez buğdaylarımız var. Siyez buğdaylarımızın bir özelliği var. Siyez buğdayları hasat ve harmandan sonra da kavuzludur. Yani siyez buğdaylarında çıplak taneli form yoktur. Ama şunu söyleyeyim, makarnalık buğdayımızda, ekmeklik buğdayımızda bunlar e, ploidi düzeylerine göre gruplandırılır. Çok sayıda çeşidimiz vardır. Yani çeşitle bunları birbirine karıştırmayalım. Örneğin çok farklı makarnalık buğday çeşitlerini duyarsınız. Bunlar hepsi de yirmi sekiz kromozomludur. Makarnalık buğday çeşitleridir. Yine aynı zamanda ekmeklik buğday çeşitlerimiz var. Bu çeşitlerin hepsi de ıslah yoluyla geliştirilmiş, daha verimli, daha kaliteli, hastalık ve zararlılara daha dayanıklı olması için yapılan çalışma sonucu tescil ettirilmiş çeşitlerdir. Yani e, oynandı derken insanlar ıslah çeşitlerini karıştırıyorlar. Biz temel olarak tabii ki ıslahçının şu amacı vardır. Islahçı daha verimli, daha kaliteli, daha dayanıklı çeşitler elde etmek ister. Onun için de ıslah sürekli devam eder. Örneğin işte makarnalık buğday çeşidiniz var. Kunduru bin yüz kırk dokuz. Çok kaliteli, çok güzel bir çeşit. Ama bu çeşidin bir özelliği var. Yatmaya hassas. O zaman ıslahçının amacı ne olur? Yatmaya daha dayanıklı çeşitler geliştirmek olur. Yatmaya dayanıklı olsun, kaliteli olsun ama aynı zamanda da verimli olsun. Bizim temel amacımız daha verimli, daha kaliteli çeşitler geliştirmek. Ama G D O'suyla yani genetiği değiştirilmiş çeşidimiz yoktur. Sorunuzun cevabı oldu herhalde, değil mi?
Anladım hocam. Çok net oldu hocam. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, üçüncü sorumuz da biraz da e, yayınımızı izle-, izleyen üreticiler için daha önemli diye tahmin ediyorum. E, şimdi buğday yetiştirirken e, nelere, hangi noktalara dikkat etmeli üreticilerimiz?
Evet, e, Türkiye'nin çok güzel bir özelliği var Serkan Bey. Şöyle bir Türkiye haritasını düşündüğünüzde doğusundan batısına, e, güneyinden kuzeyine kadar çok farklı çeşitleri yetiştirme şansımız var. Ve bizim şöyle bir e, zenginliğimiz daha var. Örneğin ekim dediğimizde, buğday ekimi dediğimizde ta ne zaman başlıyoruz? Eylül sonu, Ekim başı başlıyoruz. Kasım, hatta Aralık'a kadar devam eden uzun bir buğday ekim programımız var. İklim koşullarına göre. Aynı şey hasat için de geçerli. Örneğin biliyorsunuz hasat işte e, Adana'da, daha doğrusu Çukurova'da çoktan bitti. İşte Trakya'da bitti. E, pek çok e, bölgelerimizde bitti. Şimdi neredeyiz? E, daha çok İç Anadolu bölgesinde, daha sonra da Doğu Anadolu bölgesine doğru kayacak. Dolayısıyla biz buğday yetiştiriciliği dediğimizde önce sulu kuru diye ayırıyoruz. Sulu tarımda dikkat edeceğimiz konular var, kuru tarımda dikkat edeceğimiz konular var. Yine aynı zamanda sulu tarımda hemen aklımıza ekim nöbeti geliyor. Buğday hangi bitkilerle ekim nöbetine girecek? Biz buğdayla hangi bitkileri yetiştireceğiz? Kuru tarım için de aynı şey geçerli. Örneğin ben şu anda Ankara'dayız. Ankara'dan söz edecek olursam, Ankara'da bizim her yıl ürün yetiştirme şansımızın olmadığı yerler var.
Yani yıllık yağışı yeterli değil. Oralarda biz her yıl buğday yetiştiremiyoruz ya da her yıl başka ürünler yetiştiremiyoruz. O halde ne yapıyoruz? Nadasa bırakıyoruz. Nadas alanlarımız var. Yani bir yıl buğday yetiştiriyoruz. Ertesi yıl nadas döneminde yeterli suyu biriktirmeye çalışıyoruz. Sonra tekrar buğday yetiştiriyoruz. Ama eğer yeterli yağışımız varsa buğday nelerle ekim nöbetine girebiliyor? Buğday bütün baklagillerle ekim nöbetine giriyor. Nohutla, mercimekle e, ekim nöbetine girebiliyor. Şu anda İç Anadolu bölgesinde bazı bitkilerimiz var. İşte aspirmiş, karabuğdaymış. O bitkilerle ekim nöbetine giriyor. Biz buğday hasadından sonra ne yapıyoruz? Tarlamızı anızlı olarak bırakıyoruz. Bunun üstünü basa basa, çize çize söylüyoruz. Neden? Çünkü insanlarımız üst üste ekim yapmaktan vazgeçsinler diye. Yani şöyle, arpayı, buğdayı hasat etsin, hemen tekrar anızı bozsun, tekrar buğday ya da arpa eksin istemiyoruz. Neden? Bütün sonbaharı, kışı tarlada anızlı olarak geçirsin. Arkasından erken ilkbaharda işleme yaparak, yani bu ne demektir? Mart ayı içerisinde anızı bozarak yazlık bitki ekecekse yazlık bitki ekiminin hasatını yapsın, pardon işlemini yapsın. Eğer nadasa bırakacaksa ilk toprak işlemesini yaptıktan sonra yaz toprak işlemelerine kadar hiçbir şey yapmadan toprağında su biriktirmeye çalışsın. Bizim birinci olarak yetiştir, yetiştiricilikte buğdayla ekim nöbetine girecek bitkilerin iyi bir tohum yatağını hazırlamak için elimizden ne gelirse yapmamız gerekiyor. Birinci önceliğimiz iyi bir tohum yatağı hazırlamak. İkinci önceliğimiz, örneğin buğday ekimine geçtik. Buğday ekiminde iyi bir tohum yatağına yeterince e, elde edeceğimiz güzel sertifikalı tohumluğu, dekara atacağımız tohumluk hesabıyla, dekara atacağımız gübreyle iyi bir çimlenme ve çıkışı sağlayacak şekilde ekim yapmamız gerekiyor. Yani ekimde ne çok geç kalacağız ne de çok erken ekeceğiz. Toprağımız tavdayken en uygun zamanda ekimi yapmaya çalışacağız. Buğdayımızın daha sonraki dönemlerinde, kritik dönemlerinde sulama şansımız varsa sulama yaparız. İlkbaharda, sapa kalkma döneminde ilkbahar gübresini veririz. Yabancı otlarla mücadelemizi yaparız ve çok uygun zamanda da hasat ve harmanını gerçekleştiririz. Buğday yetiştiriciliği kolay, kolay ama daha yüksek verim için, daha kaliteli ürün için dikkat etmemiz gerekiyor. Yani işte ekimde kullanacağınız tohumluk miktarına, ekim derinliğine, ekim sıklığına, vereceğiniz gübre miktarına. Biraz önce bir üreticimizle sohbet ettim ve dedi ki biz dekara kırk kilogram buğday atıyoruz dedi. İnanın Serkan Bey, ben durunca, duyunca çok şaşırdım. Dedim ki kırk kilogram çok yüksek değil mi? Yani siz buğdayda yirmi kilogram, on sekiz yirmi kilogram dekara tohum atmanız gerekiyor. Hadi bunu olabilir yirmi beş kilograma kadar çıkardınız. Ama kırk kilogram buğday dekara çok yüksek bir rakam. Bu nedir? Ee, çok sık ekim sonuçta. Çok sık ekim olacağı için de bitkiler cılız olacaktır. Ee, çok iyi bir e, verim sağlayamayacaksınız. Bol miktarda saman elde edeceksiniz. Şunu da söyleyeyim, saman elde edeceksiniz derken verimle kalite arasında ters orantı vardır. Verimi çok yüksek tutmaya çalıştığınızda kalite düşer. Ama benim önceliğim kalite derseniz de verimden ödün verirsiniz. Kaliteli için ve ürün verirsiniz. Bizim temel amacımız nedir? Kalite ve verimi orta noktada e, buluşturabilmek. En iyi verim, en iyi kaliteye sahip bir e, üretimi gerçekleştirmek olacaktır. O nedenle de her ne kadar kolay da desek e, üreticilerimiz çok böyle titizlikle uygulamıyorlar. Dolayısıyla benim buğdayımın temel istediği özellikler var. Onları sağlamanız gerekiyor. Nedir? İşte ekimle beraber benim ihtiyacım olan fosforlu gübreyi bana verin diyor. Konuşuyor sizinle. Benim ihtiyacım olan azotu bana verin diyor. Daha sonra diyor siz bana ilkbaharda diyor kalan azotu da verin ama benim kritik dönemlerimde su yoksa, yağış yoksa sulama yapın diyor. Sizinle konuşuyor buğday. Bunları gerçekleştirdiğiniz zaman ekolojilere göre, hani bölgeler demiştik, bölgelere göre buğday verimini değiştirebilirsiniz. İşte e, yine Hatay'dan bir e, arkadaşım, öğrencim bağlandı. Dedi ki hocam bu sene dekara bin kilogram aldım dedi. Ben de tebrik ettim kendisine. İşte Hatay'da üretici dekara bin kilogram buğday verimi alır ama benim İç Anadolu bölgesinde, Ankara koşullarında üreticim e, iki yüz elli üç yüz kilogram alır. Ya da işte Trakya bölgesinde altı yüz kilogram alır. Türkiye'nin böyle güzel bir zenginliği var. Bölgelere göre verimimiz ve kalitemiz değişir. Ama yetiştiricilikteki temel uymamız gereken noktalar değişmez. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor Serkan Hocam.
Teşekkür ediyorum. Ee, mu- muhtemelen yayını yayınladığımızda ben kendi Ankara Haymanalıyım. Ee, hem ilçede hemşerilerimiz hem e, evet hocam hemşerilerimiz hem de akrabalarım içinde de buğday tarımı yapan e, belki yüzlerce binlerce kişi var.
Ha.
Çok faydalı oldu diye düşünüyorum bu soruda. Umarım sizi canlı
İnşallah, inşallah faydalı olmuştur.
tekrar tekrar dinlerler diye.
Daha sonra gelen soruları cevaplamak için tekrar bağlanırız.
Evet, evet hocam, onu zaten e, yayın sonunda duyuracağız, duyurulara koyacağız.
Evet.
E, sorular gelirse e, izleyenlerimizden de sizin de belki canlı yayında, belki başka bir formatta o soruların cevabını da yayınlarız hocam.
Tabii ki. E, hatta bu özellikle Haymanalı bir üreticimiz bana e, bizim biraz önce örnek vermiştim. Çakmak yetmiş dokuz çok kaliteli bir makarnalık buğday çeşidimiz. Ben çakmak, pardon değiştiriyorum. Kunduru bin yüz kırk dokuz. Kunduru bin yüz kırk dokuz yetiştirmek istiyorum dedi ve bulmuş, kendisi tohumluğunu üretiyor. Bana da resimlerini gönderdi. Ben de çok mutlu oldum.
Ne güzel, ne güzel hocam. Hocam e, son sorumu da sorup e, yayını sonlandırıp.
Son soru.
Evet, son soruyu sorup.
Evet.
Yayını kısa tutmakta fayda olduğunu düşünüyoruz ama inşallah e, hemşehrilerimizden, yetiştirici çiftçilerimizden gelirse sorular mutlaka sizinle bir şekilde e, soruları cevap buluruz.
Tabii ki. Seve seve.
E, hocam şimdi üretim aşamasında ürün kayıpları, e, üretimden sonra da tüketim aşamasında ekmek israfı e, ciddi bir problem.
Evet. Çok önemli. Evet.
E, bunlara e, bilim insanı gözüyle e, bunların çözümü nedir? Hem üretici, üreticilerimiz için hem de tüketim aşamasında biz tüketiciler için.
Hı. Evet. Serkan Bey, biraz önce bir e, kayıp, kayıptan söz ettim size. Dedim ki dekara kırk kilogram buğday atılacak dedim tohum olarak. Yani burada bir kaybınız var. Biz aslında buğdaydaki kayıpları hasat öncesi ve hasat sonrası diye e, gruplandırırız. Hasat öncesi buğday kayıplarımızın büyük bir kısmı bu şekilde fazla tohum kullanmaktan başlıyor. Fazla tohum kullanıyorsunuz, orada bir kaybınız oluyor. E, zamanında ekim yapmıyorsunuz, zamanında e, yeterli gübreleme yapmıyorsunuz, böyle bir kaybınız oluyor. Ama en fazla kayıplarınız da nerede başlıyor? Hasat ve harman sırasında başlıyor. Biçer döverle hasat ve harmanı gerçekleştiriyorsunuz. Biçer döverdeki o kayıplarınız var. Biçer döverden sonraki çok güzel resimlerde de görüyorsunuz. Bu taşınma sırasındaki kayıplarınız var. Depolamada gerçekleşen kayıplarınız var. Bu kayıplarla e, buğdayda gerçekten çok büyük kayıplarımız var. Hatta biz yaklaşık, böyle rakamlarla çok boğmayayım, yaklaşık kişi başına iki yüz elli kilogram buğday tüketiyoruz diye söylüyoruz. E, ne kadar buğday kaybediyoruz diye düşündüğümüzde de çok büyük kayıplarımız var. Bu kayıplarla biz rahat, e, nasıl söyleyeyim, üç milyon insanın beslenebileceği buğdayı hasat ve harman sırasında kaybedebiliyoruz. Böyle bir kayıp zincirimiz var. Bu kayıplardan sonra da sizin de söylediğiniz gibi önüne geçemediğimiz ekmek israfımız var.
Ben Yeni Mahalle'de oturuyorum. Bazen o Yeni Mahalle sokaklarında poşetlerle bağlanmış, asılmış ekmekleri gördükçe inanın çok üzülüyorum. Niye insanlar ihtiyacı kadar ekmek almaz? Niye bu kadar ekmek israf edilir? Bu sadece bizim gördüğümüz israflar. Özellikle o e, restoranlarda ya da e, nasıl söyleyeyim yurtlarda, hastanelerde bu bütün kayıpları düşündüğünüzde sizin ekmek israfınız, bilemiyorum dünya ile karşılaştırma yapmayacağım şimdi ama hemen hemen e, dünyanın e, ortalama çok yüksek bir seviyedeyiz. Bunları önlemek için elimizden geldiğince çaba göstermemiz gerekiyor. Yani biz hep öyle yetiştirildik. Ekmek nimettir, ekmek çöpe atılmaz, yemek dökülmez. Ama şu anda bakıyoruz, belki de bilmiyorum bana kızmasın üreticilerimiz e, ya da tüketicilerimiz bana kızmasınlar. Ekmek biraz ucuz geliyor insanlara herhalde. Yani şimdi e, ekmek nedir? Küçük somun işte bir yirmi beş, bir lira yirmi beş kuruş. bir lira yirmi beş kuruş siz diğer şeylerle karşılaştırdığınızda daha ekonomik geliyor. İhtiyacından fazla ekmeği alıp e, kullanamadığı zaman da işte bir şekilde çöpe atıyor ya da bilmiyorum değerlendirmiyor. Ben oldum olası bu ekmek israfına çok üzülüyorum. Bu konuda en son geçenlerde Bolu'da yapılan sempozyumda da ekmek israfı ile ilgili örnekler verdim. Yani bu ülke çok güzel bir ülke. Bu ülkede hepimiz aynı şey ekmek israfında da geçerli, su israfında da geçerli. Mutlaka israfın önüne geçmemiz gerekiyor Serkan Bey. Yani ben e, bir inanın böyle çıkıp ekmekle ilgili, bayatlamış ekmeklerle ilgili neler yapabileceğiniz bunu bile anlatmak istiyorum. Ben aslında yetiştirici ve ıslahçıyım. Ben bu işin e, yetiştirme ve ıslahı konusundayım. Ama bu ekmekleri değerlendirme konusunda da bir program yapalım. Bayatlamış ekmeklerimizle ne yapabiliriz? Ekmeklerimizi çöpe atmayalım. Ekmeklerimiz lütfen çok kıymetli, değerlendirelim dememiz gerekiyor. Çünkü her şey de çok önemli. Ee, israf çok, e, nasıl söyleyeyim, bana göre haram, israf etmememiz gerekiyor. Çünkü sadece bakın elimdeki bu buğday başaklarını görüyorsunuz. Ekimden hasata kadar büyük bir emekle hazırlıyorsunuz. Çok güzel işlemlerden geçtikten sonra sofranıza ekmek olarak geliyor ve siz o ekmeği, o mis kokulu ekmeğinizi değerlendirmeniz, israf etmemeniz gerekiyor. O nedenle de ben o kayıpları rakam olarak burada verebilirim de böyle bir program da yapabiliriz. Ama ekmek israfının çok fazla olması eminim hepimizi çok üzüyor. Katılıyorsunuz değil mi bana?
Hocam e, kesinlikle şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Sizden rakamı duyunca.
Evet Serkan Bey, yani ekmek israfı ile ilgili
Buyurun hocam.
Ekmek israfı ile ilgili bir program yapalım istiyorum. Yani insanlara ekmeği israf etmememiz gerektiğini, ekmeğimizin nasıl kutsal olduğunu anlatmamız gerekiyor.
Hocam çok mutlu oluruz. Ee, Serap Hanım'la da görüşelim. Ee, değerli dernek başkanı sağ olsun, onun organizasyonuyla bir araya geldik.
Tabii ki
Şimdi siz az önce bir rakam verdiniz hocam. Lafa girmeden duramadım açıkçası yayını kapatmadan. Sadece üretim aşamasında üç beş milyon insan dediniz. Ee, bu küresel bakalım olaya.
üç milyon insanın tüketeceği ekmeği çöpe göm-, göm-, atıyoruz.
Çöpe atıyoruz. Sadece üretim aşamasında bu Türkiye için dünyadaki küresel rakamlara bakarsak çok daha katlanacak.
Çok büyük rakam.
Artan dünya nüfusu hocam, ekim alanlarının sınırlılığı siz daha iyi biliyorsunuz. Bunları göz önüne alınca herhalde insanoğlunun oturup hem biz ülke olarak hem de dünyadaki tüm milletlerin oturup biz bu işi nasıl çözeriz demesi lazım. Hocam e, siz değindiniz mi ben mi atladım bilmiyorum. Zannederim tüketim aşamasındaki israf daha büyük değil mi? Üretimde yaşanandan.
İkisinde de var. Yani şu anda biz e, hem tüketim aşamasında hem de üretimin farklı aşamalarında kayıplarımız çok fazla. Yani biz, e, bizim bir hocamız rakamlar çıkarmıştı. İşte yanlış ekimden yanlış hasata kadar yaptığımız, buna hastalık ve zararlıları da ilave ettiğimizde rahat bir yüzde yetmişe, yetmiş beşe yakın kaybımız var. Bütün çabamız yüzde yirmi beş için. Yüzde yirmi beşi ne kadar çok arttırabilirsek o kadar iyi bizim için.
Tamam. Anlıyorum hocam. Ee, inşallah hocam yayından sonraki günlerde e, tekrar görüşüp e, bu sonraki programlarında planlamasını yaparız. E, ben buradan yayını sonlandırırken değerli izleyenlerimize e, teşekkür ediyorum. Bizleri izledikleri için Doğa ve Sürdürülebilirlik Derneği Başkanı Serap Kantarlı'ya bu programı organize ettiği için teşekkür ediyorum. Yine e, yayının arka planda yayını, yayını yöneten Ramin Bey'e bu başarılı yayın için bizlere oldukça yardımcı oldu. Teşekkürlerimi sunuyorum. Daha sonraki bir yayında görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.